Bugün on üç Temmuz ama aslında zaman fark etmez. Çünkü bugün sana gece gözyaşı döken bir peygamberden bahsedeceğim. Evet, o Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, rahmet peygamberi, yetimlerin dostu, müminlerin rehberi ve gece sabaha kadar ağlayan bir kul. Düşünsene, Cebrail aleyhisselamın elinden Kur'an'ı alan, Miraç'a çıkan, ümmetine cennet sözü verilen bir peygamber ama o geceleri secdede gözyaşları içinde dua ediyordu. Bir gece Hazreti Ayşe validemiz şöyle anlatır. Peygamberimiz gecenin bir kısmında uyanır, abdest alır ve namaza dururdu. Namaz sırasında öyle ağlardı ki sakalı gözyaşlarıyla ıslanırdı. Buhari. Peki neden? Çünkü o ümmeti için ağlardı. Benim için, senin için, henüz doğmamış, adını bile duymamış müminler için. Bir gece yine gözyaşlarıyla secdedeyken şu ayeti okuduğu rivayet edilir. Eğer onlara azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan elbette sen aziz ve hakim olansın. Maide suresi yüz on sekizinci ayet. Ve ardından şöyle dua ederdi. Allah'ım ümmetimi bağışla. Allah'ım ümmetimi bağışla. Ey kalbi olan insan, sormaz mısın kendine? Bu kadar çok seven bir peygambere karşı biz neredeyiz? O gecesini secdeye, duasını ümmetine ayırdı. Biz ise çoğu zaman uykumuzu bölmeye bile üşeniyoruz. Ama onun gözyaşları bir yakarıştan fazlasıydı. Bir çağrıdır, ey ümmetim uyan, secdeyle yeniden doğ, tövbeyle yeniden arın, Rabbine yönel. Kur'an'da onun hali şöyle anlatılır. Ey örtüsüne bürünen, geceleyin kalk, Müzzemmil suresi birinci ayet. Gece insanın en saf halidir. Kimsenin görmediği, duymadığı o sessizlikte. Bir peygamber ümmeti için ağladı ve şimdi bizim onun yolundan gitme sıramız. Secdeyle, dua ile, tevbe ile, yorumlara yaz, gece Rabbime gözyaşıyla dönmek istiyorum. Bu söz senin niyetin olsun. Belki bu gece senin de gözlerinden bir damla süzülür. Ve belki o damla seni cennete götürür. Unutma, sözler ilhamlı sana sadece söz söylemez, gözyaşının da anlamını hatırlatır. Beğen, yorum yap, paylaş çünkü bir damla gözyaşı bin pişmanlıktan hayırlıdır.